Cumhurbaşkanımız
Recep Tayyip Erdoğan,
iyi ki varsınız.
Kosova'yı unutmadınız.
Teşekkürler.
Türkiye!
Bugün gökyüzünde kocaman bir uçak gördüm. Annem söyledi. Türk uçağıymış. Koronavirüsten korunmak için Kosova'ya yardım getirmiş. Çok sevindim. Bizi unutmadığı için Türkiye'mize kalpten teşekkür ederim. Kosova'dan selamlar.
Ju faleminderit Türkiye për ndihmat që i keni sjellë në Kosovë. Na keni qenë pranë gjithmonë në raste të vështira. Teşekkürler Türkiye.
Bu karanlık dönemde güneş gibi doğdun üzerimize. Teşekkürler Türkiye.
Bize bu zor günlerimizde hem yardım ettiniz hem de bizleri Kosovalı Türkleri olarak gururlandırdınız. Teşekkürler Türkiye.
Sen varsan Teşekkürler Türkiye.
Biz varız.
Dost kendini zor günde belli eder. Sizler de zor günümüzde yanımızda oldunuz. Sultan Hüdavendigar diyarından herkese selam olsun. Teşekkürler Türkiye.
Ekmek, domates, peynir, eee, biraz eee, her şey için Türklere geldi, tamam mı? Bir gün olsun bütün otobüslere dağıldı. Onlar hakikaten karnı çok aç. Onlar hiçbir şey diyemiyordular. Hiçbir şey bulamadık yolda. Ama Allah'a şükür benim halamın evi burada. Amcamın evi burada. Eee, onlar her şeyi yaptılar ellerinden geleni. Bütün ekmek aralarını yapmışlar. Hepsini hazırlamışlar, getirmişler yani. Elimizden geleni yaptık yani Allah'a şükür. Biz yola çıktık Allah'a şükür. Bir sıkıntı yok. Şu anda biz yola sınıra doğru gidiyoruz.
Bizler yaptıklarınızdan, yardımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.